Karabük Üniversitesi Medya Haftalık Özet başlıyor. Karabük Üniversitesi'nde uzun süredir devam eden kalite ve akreditasyon çalışmalarında başarıya ulaşıldı. İşletme bölümü kısa adı STAR olan Sosyal Beşeri ve Temel Bilimler Akreditasyon ve Reyting Derneği tarafından yapılan değerlendirmeler sonucunda 4 yıl süreyle akredite edildi. Rektör Kırışık, bu başarının üniversitenin kalite çalışmalarındaki kararlılığını gösterdiğini belirterek uluslararası standartlara ulaşma çabalarının süreceğini vurguladı. Karabük Üniversitesi, UNIDES'te kabul edilen 68 projesiyle en fazla destek alan üniversiteler sıralamasında Türkiye birincisi oldu. Rektör Kırışık, öğrencilerini kutlayarak sizler Türkiye yüzyılını inşa edecek ve Türkiye'yi bilimin süper gücü haline getireceksiniz dedi. Karabük Gazeteciler Cemiyeti tarafından düzenlenen iftar programında basın mensupları ile il protokolü bir araya geldi. Rektör Profesör Doktor Fatih Kırışık'ın da katıldığı iftar programında Milletvekili Durmuş Ali Keskinkılıç, Karabük'ü geliştiren, büyüten en önemli faktörlerden birinin Karabük Üniversitesi olduğunu belirterek bu değerlere sahip çıkmalıyız. Marka değerlerini korumamız lazım, dedi. Rektör Profesör Doktor Fatih Kırışık, Kadir Gecesi dolayısıyla yayımladığı mesajında bu mübarek gecenin manevi önemine vurgu yaparak İslam alemine barış, huzur ve bereket getirmesini diledi. Karabük Üniversitesi Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı, kampüste Ramazan etkinlikleri kapsamında mübarek Kadir Gecesi dolayısıyla Merkez Kampüste öğrencilere ve personele kandil simidi ikram etti. Rektör Profesör Doktor Fatih Kırışık ve eşi Ebru Kırışık, Ensar Vakfı Karabük Şubesi'nin kız öğrenci yurdunda düzenlediği iftara katıldı. Rektör Kırışık öğrencilerle eğitim, kariyer ve kampüs hayatı üzerine sohbet etti. Karabük Üniversitesi'nde kampüste Ramazan etkinlikleri kapsamında Kazakistan İftar Programı düzenlendi. Kazakistanlı öğrenciler bu özel buluşmada birlik ve beraberlik duygusunu pekiştirerek kültürel etkileşim sağladı. Karabük Üniversitesi'nde kampüste Ramazan etkinlikleri kapsamında sahnelenen Kazakistan'ın tarihi mücadelelerinin anlatıldığı Saktala tiyatro oyunu duygusal sahneleriyle izleyicilerinden tam not aldı. Karabük Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi tarafından düzenlenen Ayın Söyleşisi etkinliğinde Sosyal Hizmet Bölüm Başkanı Profesör Doktor Gülay Günay, kadın istihdamının toplumsal kalkınma ve aile yaşamı üzerindeki etkilerini değerlendirdi. Karabük Üniversitesi Medya Haftalık Özet sona erdi.